Canımın parisi, kıymetli validem. Bu mektup senin mübarek ellerine hiçbir vakit değmeyecek lakin bin türlü hasretime bir nebze şifa olsun diyerek yazmaktayım. Bugün senden mahrum olduğum ilk seneyi tevellüdüm. Bu vaktin insanları ona doğum günü deyip şenlik gibi kutlarlar. Ben de bugün miraren tebrik edildim. Biz at günü derdik. Sen bana Dede Korkut'un hikayelerini tahkiye ederdin. Hani Dirsa'nın oğlu Boğa ile güreşmiş de Dede Korkut onun adına Boğaç demiş ya. Ben de adımı Dede Korkut koydu zannetmiştim. Ama benim adımı sen verdin. Manasını sordum. Mazlumları müdafaa eden kumandan demektir dedin. Beni yad ettiğinde mehmum olmayasın ana. Sana olan hasretimden gayrı mesudum. İyiyim ve de ömrümce verdiğin ada layık olmak niyetindeyim.
El ele verince bütün yollar aydınlanır. Kendine güvensen cesaretin kanatlanır. Azmin karşısında dağlar olsa yıkılır. Şunu aklından çıkarma, bizi çalışmak kurtarır. El ele verince yollar aydınlanır. Kendine güven sen, cesaretin kanatlanır. Azmin karşısında dağlar olsa yıkılır. Şunu aklından çıkarma, bizi çalışmak kurtarır. El ele.
Ben mi erken geldim? Onlar mı geç kaldılar yoksa? İskender için.